Yelek Köyünde 3500 fidan toprakla buluştu. Yelek Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nce köyde fidan dikim etkinliği yapıldı. Fidan dikim etkinliğine katılan vatandaşlarla sohbet eden Kırşehir Valisi İbrahim Akın, ağaçlandırmanın önemini vurgulayarak daha yeşil, daha temiz bir çevre için fidanları toprakla buluşturduklarını söyledi. Vali Akın, il genelinde ağaçlandırma çalışmalarına önem verdiklerini belirterek, etkinliği düzenleyen dernek yöneticilerine ve Yelek Köyü halkına teşekkür etti.
Baba.
Katılımlardan dolayı herkese teşekkür eden AK Parti Kaman İl Genel Meclis Üyesi Emre Demirci ise, Kaman ve köylerinde ağaçlandırma faaliyetlerimiz devam ediyor. Daha yeşil bir Kaman için hep birlikte bu tür çalışmalara destek vermeliyiz, dedi. Fidan dikim etkinliğine Kırşehir Valisi İbrahim Akın, AK Parti Kırşehir Milletvekili Mustafa Kendirli, Kaman Kaymakamı Mehmet Usta, AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, İl Genel Meclis Üyesi Emre Demirci, AK Parti Kaman İlçe Başkanı Kamil Avşaroğlu, Kırşehirli Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Hilmi Gökçınar, Köy Muhtarı Oğuzhan Çoban, Dernek Başkanı Ahmet Maraş ve köy halkı katıldı.
Baba. Baba. Hadi bak.